Herkese iyi haftalar. Küresel piyasalarda risk iştahının arttığı bir dönemden geçiyoruz. Bu yükselişlerin devamı gelecek mi? ABD'de teşvik paketi ne zaman gelecek ve bu paketlerin devamı gelecek mi? Piyasalar bu fiyatlamaları uzun bir süredir yapıyor ama şu an gelinen fiyatlamalar itibariyle yeni rekorlar gündemde mi yoksa piyasa yeniden bir düzeltmeyle mi karşı karşıya kalacak? Bu soruları Arzu Hanım'la birlikte sizler için yanıtlayacağız bugün. Arzu Hanım, hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar, herkese iyi haftalar.
Arzu Hanım, şimdi yılbaşından bu yana özellikle ABD'de Trump'ın Biden'a görevi teslim etmesinden bu yana teşvik paketiyle ilgili birçok haber yayınlandı. Ancak paketle ilgili her ne kadar arada dönem dönem fiyatlamalara dahil olmuş olsa da halen net bir karara varılmış değil ve bu paket bu ay içerisinde çıkacak mı yoksa Mart ayına kalacak mı beklentileri de piyasa üzerindeki o risk iştahını bir miktar sınırlasa da risk iştahının hala yüksek olduğunu görüyoruz. Özellikle S&P tarafına baktığımızda 3934 seviyelerinde şu anda ve kritik seviyelerde, aslında pozitif anlamda kritik seviyelerde, çünkü devamında yeni rekorlar gelecek mi? Bu konuyla ilgili bilgilerinizi bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz.
Teşekkür ederim. Evet, aynen senin söylediğin gibi teşvik paketiyle ilgili beklentiler piyasada fiyatlanmaya devam ediyor. Ancak paket Nancy Pelosi'nin açıklamalarına bakılırsa Şubat ayı sonunda en erken çıkabilir. Ve hatta aslında basına yansıyan çok böyle kesin açıklamalar da göremiyoruz. Geçmiş dönemlerde bu tarz süreçlerde Trump döneminde biraz daha fazla basına haber akışı sızıyordu. Dolayısıyla şu anda tam olarak ne aşamada, paketin içeriği nasıl ilerliyor, Cumhuriyetçiler ne kadar destek veriyor ya da bir kısım Cumhuriyetçi demokratların yanına geçebilecek mi? Bu konuda bir takım muammalar, soru işaretleri var. Tabii bundan önce de biraz ekonomistler de bu konuda ikiye ayrılmış durumda. Bu paketin zaten öncesinde Amerikan ekonomisinin bir normalleşme sürecine geçtiğini ve bu 1.9 trilyonluk teşvik paketiyle beraber ekonominin bir ısınmaya geçebileceği endişesi de var. Bu da zaten tahvil bono piyasasındaki fiyatlamalara yansımış durumda. Gelinen noktada Şubat ayında 3650 endeks seviyesini gördükten sonra gelen 300 puanlık yükseliş, neredeyse 300 puanlık, artık S&P 500 endeksinin zor seviyelere geldiğini işaret ediyor. Evet, vaka sayısında düşüş var ve bu da ileriye dönük beklentileri olumlu yönde etkiliyor. Ama gelinen noktada özellikle 3950 endeks seviyesi üzerindeki hareketlilik için piyasanın yeni iyi gelişmelere, pozitif gelişmelere ihtiyacı var diyebiliriz.
Kısaca ben buralarda biraz endeksin zorlanacağını, hatta bir miktar geri çekilme, kısa vadeli bir düzeltme için potansiyel olduğunu düşünüyorum. Tabii çok güçlü bir trend. Öte yanda faiz oranlarındaki yükselişe dikkate aldığımız zaman bir kısım ekonomist ya da analist de diyebiliriz, faiz oranlarındaki yükselişin bir süre sonra hisse senedi piyasası yatırımcısı anlamında rekabet avantajı sağlayacağını düşünüyor. Yani hisse senedi piyasasından tahvil piyasasına bir miktar kayış olabilir beklentisi var. Bunlar tabii biraz şu anda elimizdeki verilerle yaptığımız yorumlar ama ileriye dönük olarak baktığımızda hisse senedi piyasasında pozitif seyir muhtemelen devam edecektir. Çünkü Biden yönetimiyle beraber ekonomik anlamda hızlı bir şekilde adımlar atılması muhtemel ve ekonomik iyileşme yılın ikinci yarısında özellikle ABD tarafında canlanabilir. Dolayısıyla hızlı bir ve sert bir geri çekilme beklemiyoruz. Ama gelinen seviyelerde teknik olarak da bir miktar yorulma var ve bir geri çekilme potansiyeli, kısa vadeli bir düzeltme potansiyeli olduğunu söyleyebilirim.
Çok teşekkür ederim. Teşvik paketi, bol likidite, bunlarla ilgili sadece Amerika'dan değil, dünyanın her yerinden aslında açıklamalar gelmeye devam ediyor. En son 14 Şubat'ta ECB bunun üzerine şiir bile yayınladı teşvik paketiyle ilgili. Tabii ki ABD tarafında da aslında bol likiditeden bütün küresel piyasalar etkileniyor ama Avrupa tarafına baktığımızda özellikle Euro dolar paritesinden bahsetmek istiyorum. Dolar endeksindeki o güçlü seyir devam ediyor. Ancak tabii ki fiyatlamalara baktığımızda hala 1 ile 1.20, 1.20 ile 1.22 bandında sıkışmış bir euro dolar paritesi var. Avrupa'da tabii ki pandemi şartları biraz daha ağır geçti. Özellikle Almanya'dan hafta sonu gelen açıklamalar vardı. Pfizer, BioNTech ve Moderna aşılarını olan vatandaşların hayatlarını kaybetmeleri aslında aşılar üzerinde yeniden soru işaretlerini ön plana çıkarttı. Burada Avrupa'dan gelen verilere baktığımızda sınırlı bir toparlanma olsa da hala orada işler tam anlamıyla yoluna girmiş değil. Özellikle Euro dolar paritesi tarafında biz önümüzdeki dönemlerde de 1.20, 1.22 bandında fiyatlamalar devam eder mi? Yoksa dolar endeksindeki o geri çekilmeden kaynaklı artık 1.22 seviyelerinin yukarı yönlü kırıldığını görür müyüz?
Görebiliriz. Hala böyle bir ihtimal var. Evet, Avrupa biraz daha ekonomik kısıtlamalar ile beraber gelen ekonomik yavaşlama ve verilerdeki geri çekilme ile şu dolar endeksinde son dönem yaşanan geri çekilmeden nasibini alamadı diyebiliriz. Ama bu tamamıyla ekonomik verilere bağlı.
Şu anda dolar karşısında değer kazanan para birimleri arasında sterlin ön plana çıkıyor. Bunun yanında emtia paralarından Kanada doları güzel değer kazandı. Çünkü petrol fiyatlarındaki yükseliş olumlu etkiliyor. Ama euro dolar paritesinde 1.21.50 üzerinde kalarak 1.22 direncini test etmekte zorlandığını görüyoruz. Bunun sebebi de tamamıyla ekonomik verilere bağlı. Ancak önümüzdeki haftalarda durum değişebilir. Tabii aşıya ilişkin her zaman bir takım endişeler var. Çünkü artık dünya genelinde bir test ortamında yapılıyor gibi bu aşılama süreci. Ancak o aşıların Pfizer, Moderna gibi yeni nesil aşıların özellikle bu aşamada daha fazla endişe yarattığı sonuçlar olsaydı bana kalırsa çok daha sert bir geri çekilme ve risk iştahında bozulma olurdu. Dolayısıyla oransal olarak düşük kaldığı için şu anda piyasa buna pek itibar etmiyor. Daha çok aşılamanın ne hızla geliştiğini, vaka sayılarının ne hızla düştüğüne odaklanmış durumdayız. İngiltere'nin yavaş yavaş açılma durumuna geçecek olması pozitif. Bu para birimine de pozitif yansıyor. Evet, ECB ileriye dönük özellikle Mart ayı toplantısında yeni bir takım teşvikleri gündeme getirebilir. Çünkü ilk çeyrek verileri, ilk çeyrek ekonomik bozulma bankayı bu tarz bir harekete itecektir. Ama şu anda çok da kötümser olmak için bir sebep yok. Dönem dönem euro dolar paritesinin hareketler yaptığı ama biraz dolar endeksi gölgesinde kaldığı bir süreç görebiliriz en azından ilk çeyrekte. Ama Haziran ayı ile beraber euro dolar paritesinin daha iyi bir yükseliş potansiyeli ile döviz piyasasında yer alması beklentisi içerisindeyim. Henüz erken.
Çok teşekkür ederim. En son kısaca petrol tarafına değinmek istiyorum. Dün Amerika'dan soğuk hava nedeniyle Amerika'nın en büyük petrol kuyusunun kapatıldığı haberi geldi. Bu fiyatlara bir miktar yansıdı ama zaten güçlü bir petrol piyasası görüyoruz. Emtia fiyatlarındaki o yükseliş devam ediyor. Bunun talepteki iyileşme beklentisinin de etkisiyle tabii ki. Bunun devamını bekler miyiz? Petrolde direnç olarak ilk etapta karşımıza çıkabilecek seviyeler sizce hangi seviyelerdir?
Petrol geçtiğimiz hafta son iki günde hızlı bir yükseliş yaptı. Burada tabii soğuk hava koşullarının Teksas'taki üretimi aksatması ve kısa vadede üretim tarafındaki azalış etkiliydi. Ama bunun yanında yine Libya tarafında biraz üretimin düşmesi, stoklardaki geri çekilme, kısa vadede piyasayı destekleyen, yükselişi destekleyen gelişmelerdi. Ama arz talep dengesine baktığımızda geçtiğimiz hafta hem OPEC'in hem de Uluslararası Enerji Ajansı'nın 2021 talep beklentisini çok fazla olmasa da aşağı yönlü revize ettiğini gördük. Yani henüz talepte bir artış gözlenmiyor ama yılın ikinci yarısında üretim miktarındaki artış Talepteki artıştan daha az olacak ve talep üretim artışını absorbe edecek beklentisi var. Piyasa şimdiden bu beklentiyi satın almakta bir sakınca görmüyor olabilir. Ama bu şu son Perşembe Cuma yaşanan hareket biraz aşırıya kaçmış bir harekettir. Tabii burada Norveç'teki grev olasılığı, burada anlaşmaya varılıp varılmayacağı, Norveç'te çünkü büyük üretici ve ihracatçı bir ülke, onun da etkisi oldu. Ama yeni haftaya başlarken yine hızlı bir başlangıç yaptı petrol, bir miktar daha devam edebilir. Bence yine de piyasa oldukça güçlü bir alış trendi içerisinde. Kısa vadede olası geri çekilmeler yeni alıcıları piyasaya çekebilir. Bir sonraki hedef WTI ham petrol için 65, 64,5, 65 dolar olarak görüyorum.
Çok teşekkür ederiz Arzu Hanım bu değerli bilgiler için. Herkese iyi haftalar.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.